Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayacağız. Bunun için tenceremin içerisine iki su bardağı şekerimi ekledim ve yine aynı bardak ölçüsüyle iki su bardağı su ekliyorum. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. O yüzden şerbetini önceden hazırlamamız lazım. Bir su bardağı suyunu da ekledikten sonra şimdi ocağımın üzerine koyacağım. Ee, kaynamaya başladıktan sonra çeyrek limon suyu sıkıp kısık ateşte on beş dakika kaynatıp altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Şimdi benim burada üç yüz gram, e, çiğ kadayıfım var. Öncelikle bunu şöyle tel tel ayıracağım. Hiç yapışık yeri kalmasın. Güzelce bir kabartalım, açalım. Daha büyük bir kaba aldım. Güzelce ayırdım kadayıflarımı tel tel. Şimdi üzerine eritmiş olduğum yüz yirmi beş gram tereyağımı gezdiriyorum, boşaltıyorum. İsterseniz siz margarin de kullanabilirsiniz. Ama tereyağıyla hem daha lezzetli hem daha sağlıklı olur. Eklemiş olduğum tereyağımı kadayıfımın her tarafına yedirmeye çalışacağım. Tereyağımı bu şekilde kadayıfıma yedirdim. Şimdi diğer işlemime geçebilirim. Tatlımı şekillemeye başladım. Ben böyle küçük boy, e, bir kase kullanıyorum. İsterseniz siz fincanda kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle kadayıfımdan aldım biraz. Böyle birbirine yapışık olarak değil de birbirinden ayırın yine koyarken. Şöyle hafif bastırıyorum. Yanıma da bir miktar iri çekim cevizimi aldım. Siz isterseniz fındık, fıstık ne kullanırsanız. Ben ceviz tercih ettim. Ee, cevizimi koyduktan sonra üzerini yine kadayıfımla kapatıyorum. Şöyle sağını solunu topluyorum ve iyice bastırıyorum. İyice bastırdıktan sonra şöylece tepsime aktarıyorum. Yine şöylece kadayıfımdan aldım.
Cevizimden de alıyorum. Kadayıfımla üstünü şöylece kapatıyorum. Sağını solunu toplayıp iyice bastırarak şeklini veriyorum. Oldukça pratik, kolay, lezzetli bir tatlı. Porsiyonluk olması da çok güzel bence. Sunum açısından oldukça şık gözüküyor. İyice bastırdım yine ve tepsime aktarıyorum. Bu şekilde bütün kadayıfımı, kadayıf hamurumu şekilleyeceğim. Toplamda on iki tane tatlı elde ettim. Şimdi iki yüz derece önceden ısıtılmış alt üst ayarlı fırında tatlımı kızarmaya gönderiyorum. Tatlımı fırından çıkardım. Yaklaşık benim fırınımda otuz otuz beş dakika içerisinde güzelce kızardı. beş dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Şimdi soğuk olan şerbetini üzerine döküyorum. Şerbetini güzelce çekene kadar bekleyelim. Tatlım şerbetini çektikten sonra bir servis tabağına aldım. Şöyle şerbetini çekerken de ara ara şöyle, e, altında kalan şerbetten üzerine gezdirin ki üzeri kuru kalmasın. Hatta servis ederken de şöyle biraz şerbetinden gezdirelim. Hemen şöyle tanesini kesip içerisini göstereceğim. İnanılmaz lezzetli, böyle çıtır çıtır, içinde kesinlikle hamurlaşma yok. Ee, şerbeti tam. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.